Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyun içi inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte 51. bölge haritasında oynayacağız dostlar. Biliyorsunuz ki 51. bölgede uzaylılar, zombiler gibi birçok şeyin incelendiği düşünülüyor. Ben de bu fikre katıldığım için bugün sizlerle birlikte 51. bölge haritasında güzel bir senaryo oynamaya çalışacağız dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Bu arada 51. bölgeye başbakan bile giremiyor, bilin yani. O yüzden bu çok güzel bir harita olacak bence. Şimdi sizlere oyunumuza başlamadan önce şöyle haritamızı anlatayım. Burası 51. bölgenin savunma alanı. Burası güvenli nokta. Burası da insanların 51. bölgeye girmesi için oluşturulan bir topluluk. Yani biz bu topluluğu oynayacağız ve 51. bölgeye atak yapacağız arkadaşlar. Sürekli sürekli hiç geri çekilmeden. Buradan seçenekler diyorum. Zorluğumuz efsanevi, savaş sistemi klasik, oyun hızımız %50, EA saldırganımızı %50 alıyorum ve daha sonrasında direkt olarak oyunumuzu şu şekilde başlatalım. Evet. Şimdi dostlarım şöyle diplomasimizden ekonomimize bakacak olursak 11 milyon 86 bin kişilik bir ordumuz varken 1256 bin ise bir ekonomimiz olduğunu görebilirsiniz ve komünizmle yönetiliyoruz. Devlet vergilerimizi, aynı şekilde ise nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımlarını standart konulara çekeceğim. Dostlar bu arada bu tür serilerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte yavaş yavaş 20.000 aboneye doğru gidiyoruz biliyorsunuz ki. Peki 20.000 abonede ne yapacağız? Güzel bir Steam Key çekiliş ve Play Store çekilişleri planlıyorum. Eğer Discord'umuza katılarak da anında haberdar olabilirsiniz dostlarım. Şimdi 51. bölgeye doğru ilerlemek için görüyorsunuz ki oyun bize bayağı bir insan nüfusu vermiş durumda. O yüzden ben bu insan nüfusunu hızlı bir şekilde ileri ataklayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 51. bölgeye girip bu senaryomuzu da bitireceğiz. Akşam bu arada uzaydan işgal senaryosu atacağım sizlere. Biliyorsunuz ki Age of History'de olan ama çalıştırılmayan bir özellik. Ve ben bunu Ay'da yapacağım arkadaşlar veya Venüs'te olabilir. İkisinden birisini oynamayı planlıyorum. Zaten size büyük ihtimal linkini bırakırım. Tabii inşallah bırakırım arkadaşlar. Evet, an itibariyle başladı yazıyor. Bizim raid'imiz başladı diyor arkadaşlar. Yani atağımız da olabilir. Raid biliyorsunuz ki her şekilde atak, saldırı gibi birçok şeyi kapsayan bir şey zaten. Evet, her yerden nüfus ve ekonomi veriyor. Gerçekten güzel. 50.000. Hepsine 50.000 50.000'er veriyor abi. 5350 askerleri şöyle dağıtalım. 51. bölgeye girişimiz olacak ya. Vallahi ben inanıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle tüm askerlerimi ilerletmeden önce arkadaki orduların hepsini bir yere toplamam lazım. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Gel bakalım. Sen buraya gidiyorsun. Sezer'in içerikleri saçma diyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar yani diyecek bir şeyim yok. Age of History'de yapabileceğim en iyi şeyi yaptığımı düşünüyorum. Ve sizin daha önce hiç görmediğiniz bir şeyleri sizlere sunduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider videolarım. Şöyle ilerleyelim. Bunları da buraya çekeceğim. Aynı şekilde bunlar da buraya gidiyor. Şöyle asker bak, burada 33.550 ordu var. Bu ne lan? Bir şey geçti az önce. Aa. Arkadaş birisi uçarak geldi buradan. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar garip bir şey oldu. Adam buradan direkt atladı lan. Evet yani harbiden raid var arkadaşlar. Güvenli noktadan bana saldırılar değil de 51. bölgeye direkt olarak saldırılar geliyor. Buraya başbakanı bile almıyorlar. Düşünün yani seçilmiş bilim insanları girebiliyor sadece. Düşünün içeride neler dönüyor arkadaşlar. Sizin de böyle yorumlarınız varsa lütfen yazın arkadaşlar. Sizce 51. bölgede neler dönüyor? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Her birini okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Ama yazın lütfen yani. Bak şimdi askerleri şöyle dağıtacağım. Çünkü tüm ordularımı toparlamayı başardım ve şu an paramız artılara kadar ulaşmış durumda. Hatta bir kısmını şöyle ilerletebilirim bence. Hiç çekinmeden. Bunlar buraya. Tamam, bunlar da buraya gidiyor. Güzel. Şu an oradaki bir küçük insan nüfuslarını falan da alıyorum. Burası zaten çöl. Yani evet, çölümsü bir şey arkadaşlar. Evet, an itibariyle 51. bölgeye girişimizi yapıyoruz bakalım. İçeride neler varmış. Şuralardan da ilerleyelim. Normalde 51. Normalde ben ilk başta videomda 51. bölgeyi seçmiştim arkadaşlar. Oyunu anlamadığım için, yani senaryo modu anlamadığım için. Ama yanlış şeyi seçtiğim için yeniden videoyu çekme kararı aldım. Görüyorsunuz ki 51. bölgeye girişimizi an itibariyle yapmış bulunmaktayız. Güvenli noktayı da bu arada yok edebilirim ya. Güvenli nokta da güzel duruyor benim için. Al bakalım hocam. Bu arada bunların ekonomisi nüfus kaç ya, bir bakayım mı? Bilim insanlarıyla savaşıyoruz büyük ihtimal ve oradaki savunma bölüğüyle savaştığımızı biliyorum. Acaba Joe Biden buraya girebiliyor mudur? Ya Allah, ben girmek isterim arkadaşlar. Gerçekten nelerin olduğunu çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum bak. Yani düşün yani GTA San Andreas'ta bile bu harita konu alınmış. Acaba içeride ne var? Gerçekten. Bu arada şöyle diplomasisinden bakmak istiyorum. 22 milyon 492 bin nüfusu varken 2 milyon 608 bin ise bir ekonomisi olduğunu görebilirsiniz. Benim ise 5 milyon 672 ve arkadaşlar şu isimler neymiş bakayım ya. Kylies, Antivax, Armored Teeth, Naruto Brunners, Currents, Crackheads, Rock Stewards, Fories. Bunlar ne lan? Evet, bu arada az önce telaffuzlarım çok iyiydi biliyorum. İnşallah ölmemişsinizdir arkadaşlar. Hıçkırık tuttu lan. Valla. İlerleyeceğim buralardan. Bunlar da buraya gidiyor. Tamam. Şu an 51. bölgede bayağı bir toprak toplama işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar şuralarda girmiş sayılırız. Bakın şuralar bizim nokta, görüyor musunuz? Haritayı yapmışlar. Şu an sınırları geçtik. Yani sınırlar geçildi. Burası ana merkez. Ana merkez üstüne ulaşmam lazım. Lanet olsun. Çok uzak. Alıyorum buraları. Dostlar bu arada kanala katılarak diğer videoları erkenden izleyebilir veya da bizim Discord grubumuza katılarak özel roller kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Oradan da açıklama kısmına bakmanız yeterlidir. Ama ben daha çok Instagram kullandığım için Instagram'a herkesi beklerim. Genelde Discord'da pek sessiz sohbetlere falan hiç katıldığım yoktur arkadaşlar. Şu sıralar çok fazla oyunla uğraşıyorum. O yüzden yani Instagram'da daha çok aktifim. Instagram'dan bir takibinizi alırım dostlarım, yoldaşlarım. 10.000 takipçi olacağız. Az kaldı. Evet. Yani Instagram'dan da sorularınız falan varsa, yani özel istekleriniz falan varsa lütfen oradan ulaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Her birine cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Yani cevap veremesem bile görüyorum. Cevap verecek mesajlara cevap veriyorum genelde. Evet bu arada hafif şöyle bir asker bassak güzel olabilir. Çünkü neden olmasın?
Abi çok zor ya. Vallahi. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Şuradan asker çıkartırım ben. Buradan da çıkartırım. Güzel. Bunlar buraya gidiyor. Yani bazı yerlerde öyle asker yöneltme şeyler sorunlu ki. Ben mesela buraya atmak istiyorum ama adam buradan dolanıp da gidiyor. O işte kötü oluyor. Evet, şu an 51. bölge savunması bizi ittirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama ittiremeyecekler. Merak etmeyin. Başaramayacaklar. Acaba Türkiye'nin böyle gizli noktaları var mıdır diyeceğim de Türkiye uzayı bilmiyor ki abi. Vallahi. Yalan mı arkadaşlar? Söyleyin lütfen. Uzayı biliyorlarsa ben de bir şey söylemiyorum. Merkür, Venüs. Bizim Türkiye'de büyük Tesla gibi yatırımcılar yok ki. Yani haksız mıyım dostlar? Evet, şu an itibariyle 51. bölgenin ana merkez üstüne yaklaşmaya başladık. Yani bu bence güzel bir durum arkadaşlar. Şuraları da alacağım. Zaten ulaştığım zaman bir event geliyor ve nelere aldığımızı söylüyordu sanırsam. Göreceğiz. Öyle bir şey varsa zaten öğrenmiş olacağız. Buraları da alacağım. Gel bakalım. Bu arada bayağı iyi savunuyorlar ha. Tamam, sıkıntı yok. Yani bence o şurada 10.000'lik ordu var. 10.000'lik orduya karşı şu ordum buraya gidecek. Bunlar buraya gidecek. Bunlar buraya. Bu da buraya gidecek. Yani arkadaşlar şu an biraz askerler biraz dağıldı. Hani Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki Yeniçerilerin dağılması gibiydi adeta. Biliyorsunuz ki Yeniçeriler o günden beri bir daha tutulamadı zaten. Genç Osman, ah be. Al bakalım hocam. Şuraları şöyle alıyorum. Yeniçeriler bir ara sultan değiştirip değiştirme şeyine kadar çıkmışlardı arkadaşlar. O sultan olmasın, bu sultan olsun. Ya oğlum adamlar Fatih döneminde iyiydiler de sonradan bozdular. Cıvıttılar. Ne ara 51. bölgeden biz nereye geldik diyecektim ki an itibariyle güvenli bölgede 51. bölgeyi kuşatmaya başlamış. Gerçekten garip şeyler oluyor ve buraya sürekli ordu yığıyor arkadaşlar. Yığsınlar bakalım. Zaten şu an en çok benimle uğraşıyor. Alıyorum buraları. Başkente ulaşacağım. Yani dokunuyorum şöyle başkente. Bunlar buraya, bunlar da buraya gidecek. Sen buraya gidiyorsun. Tamam. 12.000'lik ordumu şurada küçük yerlere dağıtacağım. Çünkü sıkıntı olabilir. Tamamdır. Şöyle bakıyorum ki akşam bu arada 4 Dünya Savaşı Türkiye serisinin 3. bölümünü mü istersiniz yoksa uzaydan işgal senaryosunu mu istersiniz dostlar? Biliyorsunuz ki Age of History'de olan bir özellik ve çalıştırılmayan bir özellik ve bu ay haritasında bence mümkün olabilir. Ne dersiniz? Eğer bu fikrime katılıyorsanız lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben de ona göre siz ne isterseniz onu yapmaya çalışacağım. Ve an itibariyle sizlerden de izin aldığım üzere haftada bir kere olsa ya da iki kere olsa sizlere podcast videoları sunmaya çalışacağım dostlar. Haberiniz olsun. Sonunda sizlerden onay ve izin almayı başardım.
Yorumlara bir arkadaş şey yazmıştı. Abi sen oyun adamısın, oyun videoları çek diyorsunuz da arkadaşlar izlemiyorsunuz ki, ben ne yapayım? Normalde ben yani GTA Trilogy çıkacak biliyorsunuz ki. Onun videosunu çekmek çok isterim ama yok ya, yok arkadaşlar bizden çıkmaz. Bu arada berbat olmuş. Eski CJ'den eser kalmamış. Vallahi hiç beğenmedim arkadaşlar. Hayır, remastered ama böyle remastered olmaz. Eğer bilmeyenler varsa remastered'da remake'in ne olduğunu arkadaşlar. Remastered oyunda her şey aynı. Sadece tipleri değişecek. Yani grafikleri değişecek, tekstürleri falan. Remake ise oyunun baştan yapılması demek. Yani yeni yeni şeyler eklenmesi demek. Baştan yapılması demeyeyim de yeni yeni özelliklerin eklenmesi. Mesela GTA 5'teki HUD modu var ya, onun gibi şeyler eklenmesi gibi demek. Ama bu remastered'dan da daha beter kötü olmuş. Belki inşallah yalan söylüyorlardır arkadaşlar. İnşallah dalga geçiyorlardır da öyle bir şey yoktur. Çünkü eski CJ'den eser kalmamış ya. Siz de bu fikre katılıyorsunuz bence. Evet, bu arada bayağı ilerlediğimizi düşünüyorum dostlar. Şuraları alacağım. Ulan iki savaşmadık diye adam askerlerin başka yere yığmış ya. Ayıp ya. Hani benimle savaşıyordun? Hani kardeşlik, hani düşmanlık? Kardeş kardeşin düşmanıdır diyeceğim de arkadaşlar bu ne ya? Ne oluyor? Evet, 51. bölgeyi yok edecek an itibariyle büyük bir ordu getirmek istiyorum arkadaşlar. Set Army düzeniyle. Bir de onu deneyelim. Çünkü 51. bölgede zaten uzaylı şeyleri var. Bir de onu ben denemek istiyorum açıkçası. Şöyle bir ya da yapmayacağım ya arkadaşlar. Racona ters. Vallahi racona ters. Racon her şeyden önemlidir kardeşim. Yani aldık zaten. 51. şöyle hatta haritamızı küçülteyim bir bakayım ben. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyun içi inceleme modlarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ve 51. bölgenin sonuna gittiğinizde alacağınız tüm materyalleri sizlere gösteriyor ama bu çok uzun süreceğini bildiğim için ben siz zaten ben senaryonun linkini veya modun linkini açıklama kısmına bırakmaya çalışırım. Eğer bırakmasam da web sitemize gidin bakın. Orada zaten Pulse Sapphire mod diye bir şey yazması lazım ya da 51. bölgede yazması lazım. Oradan gidip alabilirsiniz dostlar. Sezer Akkaya pv.pv W ile. Görüşmek üzere diyelim. Aşağıdan Instagram linkimden bana ulaşabilir. Discord'umuza da katılabilir ve kanala katılarak da diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz dostlar. Instagram'dan bir takip ederseniz çok mutlu olurum. 10.000 takipçi oldu olacağız, az kaldı. Şurada 1000 takipçi mi ya 700 takipçi mi öyle bir şey olması lazım. Neyse, görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay dostlarım. Öptüm.